Birileri var. Bu milletin gönlünde, milletin kalbinde, ta en derinlerinde asla ve asla söküp atamayacağımız, kim ne yaparsa yapsın, her kim ne yapmaya çalışırsa çalışsın, gencinden yaşlısına, kadınından erkeğine, bir milletin hafızasına mıh gibi saplanmış birisi var. Birileri var. Bir milletin makus talihini değiştiren, kendisine dayatılan kaderi silip atan, sonra sil baştan yeniden yazan, umutlarımızı yeşerten, gücümüze güç katan birileri var. Dün bu milletin kalbini, gönlünü fetheden birileri vardı. Bugün de var. Yarınlarda da hep var olacak. Bu şanlı tarih ne mücadelelerle, ne uğraşılarla bugünlere kadar geldi. Ancak bu tarih sadece savaş meydanlarında verilen mücadeleyle yazılmadı. Yalanı, dolanı, talanı da gördü bu topraklar. Entrikaları gördü, Bizans oyunlarını gördü, ihaneti de gördü, kahpelikleri de gördü, idam fermanları da gördü bu topraklar. Ancak tüm bunları tersine çevirip başlarına geçiren birileri de gördü. Aynı yalanlarla, dolanlarla, talanlarla dün de mücadele eden birileri vardı. Bugün de aynı cesaretle mücadele eden birileri var. Bu çivisi çıkmış dünyada ruhunu, haysiyetini, şerefini üç paraya satan alçak sahtekar birileri var. Bugün de alçaklara, namussuzlara sinmeden, korkmadan, kaçmadan, bıkmadan, usanmadan mücadele edecek birileri var bu meydanda. Buradayız, bu meydandayız. Alnımız ak, başımız dik, cesaretimizle buradayız. Tarihimizden aldığımız güç ile buradayız. yüz üç yıl önceki inanç ile, yüz üç yıllık kararlılıkla buradayız. Bizler korkmadan, cesaretle ölüme koşan kahramanların torunlarıyız. Tarihte bugün burada olmamıza sebep olan birileri var. Bu şanlı tarihi bizlere emanet eden, adı Kazım olan, Fevzi Çakmak olan birileri var. Adı Akif olan, Halide Edip olan, Ali Fuat olan birileri var.
Adı Kara Fatma olan, adı Yörük Ali olan, adı İsmet İnönü olan birileri var. Ve birisi var. Bu cennet vatanı bin bir zorluklarla kuran, sağlam temellerini atan, bugünlere taşıyan birisi. Yolunu şaşıranlara, hafızasını yitirenlere hep birlikte bir defa daha hatırlatacağız. Bu topraklarda bir tane kurucu önder var. Onun da adı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bugünler onun eseridir. Varlık sebebimizdir. Bu memleketin çimentosudur. Bu meydanlarda bizi bir araya getiren, onun kazandığı bu en büyük zaferdir. O memleketin dört bir yanında, her karış toprağında, o Çanakkale'de, Samsun'da, Sakarya'da, o Erzurum'da, Dumlupınar'da, Trakya'nın her karışında, o bu cennet vatanın her tarafında bu büyük zaferi ilmek ilmek işleyendir. Bizim hepimizin birilerine borcumuz var. Borcumuz bu cennet vatanının her karış toprağını koruyup kollamaktır. Borcumuz bu cennet vatanı aydınlık yarınlarıyla buluşturma mücadelesine kararlılıkla devam etmektir. Selam olsun birilerine. Bu cennet vatanı canı pahasına bizlere armağan eden kahramanlara selam olsun. Ve imkansız sayılanı başaran birisine selam olsun. Kalbimizde, ruhumuzun her zerresiyle şükran duyduğumuz birisine selam olsun. Dört bir yanı sarılıyken, idam fermanı boynundayken, bağımsızlık diyen birisine, hürriyet diyen birisine selam olsun. Ve o en zor zamanda ya istiklal ya ölüm diyen Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüze hasretle, sevgiyle, minnetle Zafer Bayramı kutlu olsun Çerkezköy.